Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Ee, şu anda YİĞİDO Pusat nerede? Şöyle bir sırnaş kedimiz var. <laughs> Arkadaşlar bugün e, Asena'nın yanına gittim barınak tarafına ama maalesef Asena alındığı günün ertesi gün hemen sevimli olduğu için yavrularla birlikte sahiplendirilmiş. Ben de Kadir amcamın oraya geldim. Mama almıştım Asena'ya. En azından burada Kadir amcamın köpeklere, kedilere mama vereceğim en azından şey yapayım diye. Ve vicdanım şöyle rahat, e, en azından rahatladı şöyle diyeyim. Asena e, hem güzel sahip bulmuş yavrularla birlikte. Ve bakımını üstlenmişler sağ olsunlar. Ben de hem mutluyum hem üzgünüm. İşte Asena'yı göremediğim için üzgünüm. Mutlu tarafımda Asena'nın güzel bir sahip olmuş. Yavrularla birlikte sahiplendirilmiş. <coughs> Ben de stresimi atabilmek için buraya geldim. Ve Kadir amcamın hem köpeklere hem kedilere mama vereyim diye. Burası Kadir amcamın çiftliği, meşhur Kadir amcamın çiftliği. Mine, bu da mineğimiz, beyaz minik. Minik, ne yapıyorsun oğlum? He mi? Gel. Gel oğlum gel. Gel, gel, gel yavrum gel. Tamam. Şş, gel oğlum. Minik. Bir de şurada var sarımız. Arkadaşlar en azından Asena'ya veremeyeceğiz mamayı. Bunlara verelim. Sarı. Ne haber oğlum? Sarı. İşte. Oğlum Sarı. Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar şimdi videoya devam edeceğim ama ilk önce mamayı bir hazırlayayım. Köpeklere vereceğim. Yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar köpeklere mama verdim ama şöyle bizim kedimiz yiyor. Köpeklerimiz burada. Gel oğlum gel. Gel kaçma gel mama yiyin gel bakalım. Gel oğlum. Bunlar da Kadir amcamın büyüttüğü hayvanları. Kadir amcama destek amaçlı biz de geldik en azından köpeklere mamasını falan verelim diye. Kedimiz güzel güzel yiyor mamayı. La sırnaşık ne yapıyorsun sen? Mama mı yiyorsun sırnaşık? Sırnaşık mama mı yiyorsun sen sırnaşık? <laughs> Kerata seni. Hadi ye kızım ye ye. Ye tamam tamam sırnaşmadan ye mamanı ye hadi. Hadi mama ye mama. Gel kedilere de mama vereyim şimdi arkadaşlar. Ye pis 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 pis. Ye pis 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 pis. Evet kadınlar mama verdiği yer şurası. Kedilere ye pis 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 pis. Ye pis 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 pis. Evet arkadaşlar her biri bir taraftan gelecek şimdi. Ye pis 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 pis. Ye pis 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 pis. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel hadi al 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 hadi. Evet arkadaşlar burada yirmi yirmi beş tane kedisi var Kadir amcamın. Kedilerimiz gelecek şimdi yapacak. Gel pis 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 pis. Şurada da var. Gel gel gel. Gördün ne ne kameraya gireceksin kameraya. Gel ata dur sırnaşık dur. Çok sırnaşık arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kamerayı yiyecek. Ne kızım ne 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 yavrum ne. Tamam hadi ye. Pis, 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 pis.
Ne istiyorsun ne? Gır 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 gır. Ne istiyorsun ne? Kamerayı bırak da kameranın içine girme. Hadi bak ye. Ye hadi kızım. Yiyin oğlum hadi. Ah ah ah. Hadi yiyin bakalım, hadi yiyin. Arkadaşlar hem kedi hem köpek maması olarak getirdim. Kedilerimiz yesin. Sırnaşık böyle. Bırakmıyor beni. İlla sev diyor. Gördüğümüz gibi. İlla şey yapacak. Pis, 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 pis. Gel gel. Sırnaşık dur. Sırnaşık dur bakalım yavrum. Dur sırnaşık dur. Evet arkadaşlar şöyle kedilerimiz burada hepsi bekliyor. Kadir amcamın kedileri bunlar. Sırnaşık dur yavrum dur. Kucağıma çıktın. Dur tamam tamam dur. Dur. İn mamanı ye hadi bakalım in. İn mamayı hadi bakalım sırnaşık. Hadi in de mamayı hadi. Hadi mamayı yiyin hadi. Sırnaşık yiyor mamayı. Hadi bakalım siz de gelin. Gel, pis, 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 pis. Gelin bakalım şu kedilere bakın <laughs> arkadaşlar şöyle. Gördüğümüz gibi. Kadir amcam çok sevaba yetiyor bunları beslemekte. Bunlar Kadir amcamın yirmi yirmi beş tane kedisi var. Çok güzel hayvansever bir insan Kadir amcamız. Bunlara böyle bakıyor Kadir amcam. Hem ineklerine bakıyor, hem koyunlarına, hem kedi köpeklerine bakıyor. Arada ziyaretine geliyorum ben de. Çayını içiyorum Kadir amcamın. Küçük bir vlog şeklinde kısa bir vlog yapmak istedim arkadaşlar. Sırnaşık hala sırnaşıyor bana. Sırnaşık. Oğlum ne yapıyorsun? Ne ne? Sen ne yapıyorsun? Ne? Sırnaşık. Gel hadi. Hadi sırnaşık git sen hadi sırnaşık. Git hadi, git hadi kızım. Evet arkadaşlar şöyle. Gel, pis, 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 pis. Gel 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 minik gel. Burada da var şöyle bir kedimiz. Şöyle. Gel hadi mama yiyin gel. Gel mama yiyin hadi mama verdim hadi mama. Hadi mama yiyin. Bunlar da burada şöyle arkadaşlar. Bunlar böyle. Küçük bir çiftlik gezintisi yine arkadaşlar. Kadir amcam çarşıya gittiği için bura bize emanet oldu artık. Kadir amcam tabi burada köpeklere ve kedilere burada et kaynatıyor bu tenekelerde. Tabii ki çiğ etin zararı var arkadaşlar. Bu tenekelerinden kaynatıyor kemikleri. Kemik suyundan ve kemiklerden, etten köpeklere ve kedilere veriyor burada böyle kartonlar üzerinde temiz bir şekilde. Burada da diğer tarafta da Kadir amcamın yine hayvanları var. Şu sarı köpeğimiz. Şurada iki tane beyazımız vardı zaten şu traktörün altında. Şurada sarımız var. Sarı. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Şurada ördeklerimiz var. Ben bu çiftliği çok seviyorum arkadaşlar. Ve böyle. Bunlar Kadir amcamın inekleri.
Şu ineğimizin yavrusu var orada. Gel. Gel, gel kızım, gel, gel. Gel sarı kız, gel. Gel. Şu da Kadir amcamızın bu ineğinin yavrusu arkadaşlar. Şöyle gel, gel. İşte gördüğünüz yavrusu arkadaşlar. Daha yeni doğdu. iki üç günlük bir şey. Danası, buzağısı. Daha yeni bunun, şunun yavrusu. Bu diğer yatıyor. Bu da da beş altı ay önce doğan danamız. Erkek dana. Bu dişi dana. Buradaki küçük. Şu. Anne sevgisi var. Yanaştırmıyor tabii ki. Diğer eski danalarımıza da bakalım Kadir amcamın. Ne diyorsun Sırnaşık? Ne oldu? Yanıma mı geldin gene? Evet arkadaşlar, bunlar da işte bu senenin danaları. Kadir amcamın üçü de dişi bunların. Kadir amcam maşallah çoğalttı çiftliği. Hayvanların masumiyetine bakın arkadaşlar. Gerçekten de bugün bayağı bir moral bozukluğu olmuştu bende. Aslında göremiyorum kaç gündür diye. Ama gerçekten de bayağı bir moralim bozuktu arkadaşlar. O yüzden doğru düz videoları takip edemedim. Video atamadım. Videosuna gidemedim arkadaşlardan da özür dilerim. Tekrar hepsini sil baştan yapacağım. Moralim daha biraz da olsa buruk da olsa yerine geldi. En azından Asena sağlam insanlara sahiplendirilmiş yavrularıyla birlikte. Tabii kanun gereği kime sahiplendirildiği söylemiyor, söylenmiyor. Çünkü yasak arkadaşlar. O da haklı, onlar da haklı. Çünkü yani alıp sahiplenip de hep bu benim hayvanım, bu benim köpeğim dediğin zaman onu tabii yasal olarak hayvan haklarına göre biz de istemeyiz. İstemedim de. Dedim tamam sahibi dedim iyiyse baksın, en azından hayvanlara daha iyi bir bakım olur. Evet arkadaşlar, kedimiz yine burada. Kedilerimiz. Yiyin bakalım, yiyin hadi mamanızı yiyin. Mama getirdim size. Yiyin hadi mamanızı. Yiyin bakalım mamanızı. Arkadaşlar her zaman şunu söyleyeyim ben. Hayvan sevmeyen insan sevemez. Gel bakalım Sırnaşık, gel. Gel oğlum Sırnaşık, gel. Evet arkadaşlar. Yine şöyle yapalım. Kendimizi çekelim biraz da. Merhaba arkadaşlar. Size dediğim gibi arkadaşlar, hayvan sahiplenmek çok güzel ama biz tabi apartmanda bakamadık. O yüzden mecbur iş yerine götürünce iş yerine de yavrular da sana maalesef yavrulanca kalabalık oldu. Barınağa göndermek zorunda kalındı. Barınaktaki sağ olsun veteriner arkadaşlarla da görüştük.
Hemen sahiplendirdiler. Sahiplendirmişler ikinci günü. Çünkü Asena çok güzel bir hayvan olduğu için arkadaşlar hemen sahiplenmek istemişler. Bir de eğitimli hayvan tabi. O yüzden hemen sahiplendirmiş. Bir de sahiplenen kişi dediğim gibi ne rahatsızlık vermek ne de başka bir şey yapmak için rahatsız etmedik. Sadece dedim sahiplenen kişi nasıl dedim. Dedi çok iyi bir insan dediler. Yavrulara da Asena'ya da sahip çıktı dediler. O yüzden dedim yerine yakışsın, orada kalsın. E tabi zaman gelişi yaparsak gün gör, gelirse görmeyi isterim tabii ki Asena'mı. Çünkü çok özlüyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Ve abone değilseniz de abone olmayanlara da abone olmalarını bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin.